Arkadaşlar, bugün size nasıl güzel ev yapılır onu göstereceğim. İşte ya dalga mı geçiyorsun ya? Hemen şuradan bir bomba alalım da patlatalım şunu. Ne iğrenç. Yazıklar olsun bunu kim yaptıysa. Al bakayım. Of, gözümün yağları eridi. Tamam. Şunları kaldıralım. Oha. Çok güzel lan. Peki nasıl yapacağız? İşte buradaki malzemelerle. O zaman elimde bu malzemeler var. Şuraya geçelim. Tamam. Şimdi 1, 2, 3 boşluk yapıyoruz. Yani 3 tane odun koyuyoruz. Sonra 3 boşluk. Buraya da 3 tane odunumuzu koyuyoruz. Meşe odunu. Sonra burada 5 boşluk olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Tam şuraya. Şöyle 3 tane koyalım. Şuraya da koyalım. Tamam. Şimdi bak kırık taşlarımızı alıyoruz. Ya bekle, yanlış söyledim. Kırık taş değil. Taş. Kırık taşlarımızı alıyoruz. Şöyle koyuyoruz etraflarına. Tamam. Sonra şunları alıyoruz. Koyuyoruz şöyle. Ondan sonra şurayı da, ay bekle, yanlış oldu. Şurayı da alıp koyuyoruz. Burası böyle kalacak. Sonra şurayı da alıp koyuyoruz. Sonra üstlerine şunları koyuyoruz. Şuraya bir tane cam. Ondan sonra tekrardan üstüne kapatıyoruz bir cam. Sonra tekrardan böyle kapatıyoruz. Ama buraya cam yok. Arkası çünkü arkasında cam olmaz. Ondan sonra buraya kapatıyoruz bir tane cam. Tamam. Şimdi üstüne kapatıyoruz. Şöyle kapatacağız. Kapatalım. Sonra kırık taş merdivenlerimizi alıyoruz. Kırık taş merdivenleri koyuyoruz şöyle kenarlarına. Tık tık tık. Şuraya da tık. Sonra buraya tık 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 tık. Tık. Bir tane şuraya tık. Sonra şuraya tık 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 ve tık. Tık sesimi birazcık kötü yaptım, pardon ama. Sonra buraya da tık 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 tık. Şuraya da tık. Tamam, sonra meşe odunlarımızı koyuyoruz. Yeah. Kapatıyoruz. Şöyle üstüne koyuyoruz. Tık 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 tık. Ve tekrardan tık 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 tık. Tamam, sonra kapatıyoruz. Şöyle Tamam. Şimdi buraya kırık taş koyuyoruz. Yine kırık taş. Şöyle kırık taşlarımızı koyuyoruz. Sonra burası boş kaldı değil mi? Şuraya da koyuyoruz şeylerimizi. Koş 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 koş. Yoksa yetişmeyecek. Şuraya da koyuyoruz. Tık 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 tık. Yanlış oldu üsttekiler. Neden üsttekiler yanlış oldu lan? Neyse düzelttik. Ve işte ta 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 tam. En güzel ev. Eğer videomuzu beğendiyseniz daha fazla ev hakkında bilgiler gelecek. Evet. O zaman bay bay.